Herkese merhaba dostlar. Kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de kanalımız yeni bir video ile yine karşınızdadır. Ünlü oyuncularımız olan Ozan Dolunay ve Pamuk Prensesimiz Hazal Subaşı'ndan yepyeni kareleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de şu güzel görüntüleri çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Bizi Ayıran Çizgi dizisinin iki güzel çifti, iki güzel başrol yapımcısı Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay sizlerle bir aradadır arkadaşlar. Buyurun izleyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizler de şu güzel oyuncularımızı daima kanalımızda izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.